Sponsorumuza teşekkür et.
Ben Cezmi Balkan. Bugün yirmi yedi Nisan iki bin sekiz. Bütün bu itirafları kendi irademle yapıyorum. Eski bankacıyım. Şimdi petrol ve madencilikle uğraşıyorum. Ama asıl işim Türkiye'nin altını oyan illegal bir oluşuma sponsorluk yapmak.
Yapacakları eylemler için para sağlamak. Bu benim onlara bir borcum. Çünkü sahip olduğum bütün parayı onlar sayesinde kazandım. Ama artık bu milletin sırtının hançerlenmesine gönlüm razı olmuyor. En son emniyet teşkilatını yıpratmak için bana zorla yaptırılan eylemden sonra gerçekleri açıklamaya karar verdim. Çünkü bu insanlar ülkeyi geri dönülemez bir kaosa sürüklüyorlar.
Başkomiser Yiğit Gündüzalp.
Yiğit Gündüzalp'ti değil mi? Bir saniye ama siz...
Tutuksuz yargılanıyorum. Merak etmeyin. Sadece Cezmi Bey'le görüşmeye geldim.
Ama kendisi müsait değil.
Bunu şimdi anlarız.
Durun bir saniye.
Hepimizi batıracak bir macera peşindeler.
Merhaba sayın sponsorumuz. Yoksa kendi kendinize konuşmaya mı başladınız?
Timur, ekipler Cezmi Balkan'ın iş adresine ulaştılar mı?
Henüz değil amirim.
Çevredeki ekiplerden yardım alın.
Emredersiniz amirim.
Yukarıdakiler senden küçük bir bağış yapmanı daha istediler. Sadece iki milyoncuk.
Bana yaptırdıklarınız yetmedi mi? İstedikleriniz yetmedi mi?
Vay vay vay. Ne zamandan beri böyle konuşur oldun sen?
Yeter artık bu millete ve devlete verdiğiniz onca zarar. Acı çektirdiğiniz onca insan için yetmez mi artık? Hani biz başlangıçta bu işe, bu milleti yüceltmek için girmiştik. Ama şimdi yaptıklarımız, daha dün masum bir polis için iğrenç bir iftira attırdınız. Zavallı adam haberlere çıktı. Tüm ülkeye, arkadaşlarına rezil oldu. Bunları siz yapmamı istediniz. Siz planladınız.
Sen de bir kukla gibi denilenleri yaptın. Kazanırken iyiydi. Şimdi ne değişti ha? Sayemizde kazanıyor ve bize payımızı veriyorsun.
Şimdi senden bir alacağımız daha var. Kara kitabı ver.
B- bende değil.
Hadi ama Cezmi. Yalan söylemek sana yakışmıyor.
E, o benim hayat sigortam. Onu size veremem.
Bak işte doğru söylemeye başladın. Kasada, değil mi? Şifresini söyle.
E, hayır.
Son kez soruyorum. Yoksa ölürsün.
yirmi sekiz iki bin dokuz yüz doksan yedi.
Şifren çok manalı. Böyle olacağını tahmin etmeliydim. Atlamışım. Evet sevgili sponsorumuz. Hizmetlerin için teşekkürler.
Kapıyı açın. Kapıyı açın. Açmazsanız polis çağıracağım. Kapıyı açın. Açın diyorum.
Pis yalancı.
Kapıyı açın. Açın şu kapıyı yoksa polis çağırıyorum. Niye kapıyı kilitlediniz? Ne yapıyorsunuz? Ah!
Ne oluyor? İyi misiniz? Aman Allah'ım. İkisi de ölmüş.
Kıpırdama!
Kıpırdama. Kaldır ellerini, kaldır.